Merhabalar ikizler ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlarım, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Şimdi ikizler için biraz konuşalım istiyorum. Çünkü artık e, Kasım'ın son dönemlerine girmiş bulunuyoruz diyebiliriz. Şimdi burada ikizler ve yükselen ikizlerin Kasım sonlarına doğru hayatında astrolojik olarak neler olabilir buna bakacağız. Ve burada arkadaşlar herkese e, göre bir şeyler var diyebilirim. Güzel gelişmeler olacak hayatınızda ve buradaki e, güzel gelişmeleri de anlatabilmek, aktarabilmek önemli olacak. Şimdi burada Kasım sonlarına doğru aslında ikizler ve yükselen ikizler için gökyüzü çok hareketli. Çünkü ilişkiler, ikili ilişkiler, iş ortaklıkları, sözleşmeler konularıyla ilgili bir takım değişim dönüşüm olabileceğini söylemek istiyorum. Bu noktada e, adım adım bakmak gerekirse ikizler ve yükselen ikizlerin özellikle yirmi Kasım'la on Kasım arasında, pardon yirmi Kasım'la otuz Kasım arasında neler olabilir buna bakacağız. Ben on gün geriye gittim yanlışlıkla. on gün ileriye gidiyoruz. Şimdi Kasım sonu astrolojisine baktığımızda dolunayın etkisi var. yirmi bir yirmi iki Kasım civarında bir dolunay etkisi söz konusu. Buradaki dolunay da aslında ikizlere etki ediyor arkadaşlar. Kasım sonundaki dolunay senin burcunda gerçekleşiyor ve buradaki gerçekleşme süreci sende bazı noktalar getiriyor. Ne gibi? Şimdi burada arkadaşlar dikkat etmen gereken mesele aslında dolunayın senin burcunda gerçekleşmesi bir tamamlanma da getirir. Şimdi tamamlanma derdi olduğunda e, tamamlanmayla ilgili bazı konuşmalar gerçekleştiğinde aslında ne söylemek istiyoruz biliyor musun? Senin burada artık e, genel anlamda bazı faktörlerle gündemde olman gerekecek. İkizler nerede, nasıl, ne şekilde gündemde olabilirsin? Senin burcunda gerçekleşen dolunay tamamlanma getirdi. Tamamlanma bitme, aynı zamanda birleşme, aynı zamanda da olaylara ve durumlara farklı bakabilmek ve ben ve sen dengesini güzel bir şekilde aktarabilmeyi getirecek. Şimdi ben sen dengesini güzel aktarabilmek, anlatabilmek ilişkilerde kimlik mücadelesini de getirir. Ben neyi istiyorum ve nasıl istiyorum? Benim kimliğim ne? Ben bu konuda nasıl bir ilişkinin içerisindeyim? Ne olsa beni daha mutlu eder diyeceğin bir dönem olabilir. Şimdi Of, e, çok hızlı konuştum gene. Bazen böyle kendimi kaptırıyorum. Sonra hızlı konuşuyorum, bir duraksama oluyor yani. Şöyle söyleyeyim. E, ilişkilerde kimlik dengesi, ben-sen mücadelesi ve aslında kimlik mücadelesi. Ne istiyorum, nasıl istiyorum ve ilişkinin içerisinde ne beni mutlu ediyor dedik. Şimdi artık bu ilişki beni mutlu ediyor mu? Ben bu ilişkinin içerisinde kalmak istiyor muyum diye düşüneceksin. Ve her şeyden önce aslında bence önemli olan mesele de şu. E, sorguladığın bir ilişkinin içerisinde misin? Yoksa e, zaman ve me- mekana göre düşüncelerinin değiştiği bir durum olarak mı gün yüzüne çıkacak bazı şeyler demek istiyorum. Yani senin için aslında mesele ne? Mesele şu. Uzun süre içinde tuttuğun ikili ilişkiler ve özel hayatınla ilgili bazı faktörlerde artık şunu düşündüğün bir dönemdesin. Ben bir başlangıç yapmak istiyorum ve daha öncesinde bu fikri, bu durumu halının altına süpürdüm diyebilirsin. Ve bu gözle görülemeyen bazı noktalar oluşturdu bende. Bak, şöyle söyleyeyim, baktığında görmediğin, içine attığın buzdağının da gözükmeyen bir kısmı var hayatımızda. İkili ilişkilerinde şu anda uzun süredir içinde tuttuğum meseleler e, yüzeye çıkıyor ve yeni bir dönem başlıyor diyebilirim aslında senin için. Ve burada şunu söyleyeyim, e, burada bazı kapılar kapanacak ve bazıları da çok cesur bir şekilde açabileceğin bazı noktalar olarak karşımıza gelecek. İletişim ve sosyal çevre dönemine baktığımızda Merkür'ün hareketiyle beraber çevrendeki insanlarla iletişim trafiği artacak diyebilirim. Sosyal medya ya da YouTube gibi böyle benim gibi danışmanlıklar veriyorsan biraz böyle bu alanlarda da ilerlemeler gösterebilirsin demek istiyorum. Kendinle alakalı danışmanlıklarda, düşüncelerinde, yapmak istediğin şeylerde çok güzel gelişmeler olabilir. Burada dediğim gibi bazı platformlarda da dikkat çekici bazı özelliklerin olabilir. Buradaki süreç biraz yoğun ve senin ön plana çıktığın bir süreç olarak karşımıza gelecek. Şimdi bazı insanlarla yollarını ayıracaksın. Onu bir söyleyeyim sana. Evet, bazı noktalarda bazı insanlarda, bazı insanlarla yollarını ayırmak seni üzebilir. Ayrılık her zaman çok kötü bir şey olarak karşımıza çıkıyor. Ama ben bu, bu olayın, bu durumun senin için çok da kötü olmayacağını söylemek istiyorum. Çünkü bazı insanlarla yolların ayrılırken Seni gerçekten ayakta tutan, gerçekten gelişmeni sağlayan bazı noktalarda da artık şunu düşüneceksin. Diyeceksin ki beni destekleyen insanlarla da bağım artıyor, bağım güçleniyor diyeceksin. Bir söz, bir mesaj ya da görüşme hayatının bir noktasında yön değişikliği yaratabilir ve bu yer yön değişikliğiyle beraber bazı süreçlerde olmayı da getirecektir. Şimdi burada e, bu sürecin güzel bir şekilde e, açıklanıp aktarılabilmesi için aslında aşk ve ilişkilerde Venüs enerjisinin olması da seni tetikleyecek bazı noktalarda. Çünkü şöyle söyleyeyim sana, bir şeyler değişiyor ve burada kararsız duygular temasında olarak e, çıkıyorsun. Yani aslında bir şekilde bir şeyler seni endişelendirip kararsız bir hale büründürüyor. Ve burada kararsız duygular teması geliyor Venüs'te ama geçmişte yarım kalan bir enerji de gün yüzüne gelebilir. Bunu da söylemek istiyorum. Yani senin açından aslında belki de e, bazı şeylerin değişimi, dönüşümü çok önemli olacak ve aşkta özgürlük ve bağ kurmak arasında sıkıntılar yaşayabilirsin. Şimdi geçmişte yarım kalan bir enerji olacak ama dediğim gibi bir bağlılık ya da bir bağımsızlık durumları da söz konusu olabilir. Eğer yalnızsan bu dönemde biriyle tanışabilirsin tabii ki. Ama e, tanıştığın kişiye dikkat et. Çünkü temkinli olmak iyi olacaktır. Temkinli olmak sana güzellikler getirecektir ve her ne olursa olsun mutlu ve huzurlu olabileceğin insanları hayatına almaya çalış derim ben sana. Şimdi burada karşındaki kişi e, bu dönemde seni çözmekte biraz zorlanabilir. Ve bu zorlanma sende bazı noktalarda e, bir öfke getirebilir. Ya bu insan niye beni anlamıyor? Bu insana ben kendimi anlatmaya çalışıyorum. Ama açıkçası beni dinlemiyor. Tanımak mı istemiyor yoksa beni sürekli yanlış mı anlıyor dediğim bir durum olabilir. Yani seni çözmekte zorlanan, seninle ilgili bazı meseleleri de anlamayan ya da anlamak istemeyen bir insan olduğunu düşünüyorum ben. Ve burada senin için iş ve para anlamında da güzel gelişmeler var. Mars'ın etkisi bazı sıkıntılar getirebilir ama bu sıkıntılar çok da böyle önemli, çok da böyle panik olacağın sıkıntılar değil.
Ama genel anlamda e, güzellikler, bolluk, bereketler gelir ve ben anlamlı bazı şeyler yapabileceğini de görüyorum. Hayata dair, kendine dair gayet güzel, anlamlı hareketlerde bulunacaksın diyebilirim. Şimdi hayatında bazı e, sıkıntılar yaşamış olabilirsin. Mars'ın etkisi çalışma hayatını etkileyecek dediğim gibi ve bu çalışma hayatı e, çalışma temponu yükseltir. Ama genel hatlarıyla baktığımda bu e, çalışma temponun yükselmesi sende hem yoruculuk getirir hem de fikirlerin değişmesini getirir. Şimdi bazı konularda fikirlerin değişmesi ne demek? Buna bir bakalım. Yeni fikirler ortaya koyarsın. Dijital bazı noktalarda ilerlemelerin olabileceğini düşünüyorum. Ve burada da dijital üretimler, dijital bazı noktalarda güzel, kesin bazı kararlar alabileceğin bir noktadasın. Şimdi demek ki ne demek bu? E, dijital işler, iletişim temelli bazı noktalar var hayatının bu döneminde ve e, farklı isteklerin olabilir. Ne gibi? Dikkatli olmak, dikkat eksikliği yaşamak, odaklanma problemi yaşamak ya da böyle mesela son dönemlerde hep şey diyoruz ya, çok fazla ekran süresi, çok fazla odaklandığın bazı problemler, bazı durumlar olabilir. Yani fazla e, dağılma etkin olabilir açıkçası. Onu söyleyeyim sana. Yani bir dağılım, bir enerji durumun var hayata dair. Bazı enerjiler çok gündemde, bazı noktalar çok gündemde ve burada da e, tek bir hedefe odaklanmak sana bazı sıkıntılar getirebilir. Ve genel hatlarıyla baktığımızda da seni yoran bazı şeyler var. Şimdi burada yorucu olmak biraz seni üzebilir, yıpratabilir. Ama beraberinde de sana şunu getirecek. Şimdi maddi konularda, bazı konularla alakalı özellikle bir takım gecikmeler, bir takım sıkıntılar sende olanı ya da olmayanı gün yüzüne çıkarmakla alakalı e, istekler ve arzular getirir. Şimdi burada Aralık başı itibariyle maddiyatla ilgili de güzel gelişmelerin olması sende aslında e, Olabilecek birçok etkileri yaşatacak. Şimdi bu zamana kadar bazı sıkıntılar çektim ama artık çekmek istemiyorum dediğin bazı noktalar sende olacak ve e, şunu göreceksin. Diyeceksin ki ben etkilendim. Yani olumlu ve olumsuz birçok şeyden etkilendim ve e, bu olanla olmayan arasındaki etkiler bende artık gecikmelere e, uğrattı bazı şeyleri ama artık ben gecikmek istemiyorum. Artık hayata dair çok güzel konularla ilerlemek istiyorum dediğin bir nokta var. Onu da söylemek istiyorum. Şimdi burada ruh haline baktığımda e, Kasım sonunda bazı noktalar var. Kasım sonu seni biraz böyle ayna etkisi alanına alabilir. Aynayla ilgili, yani sen ne istiyorsun, kim olmak istiyorsun ve nasıl ilerlemek istiyorsun gibi bazı noktalar olacak hayatının bu döneminde. Buraya iyi bakmakta yarar görüyorum ben. Çünkü bazen böyle isteklerimizi çok net bir şekilde aktaramayabiliyoruz. Ve bu isteklerimizi aktaramayışımız bize e, biraz özgüven eksikliği verebiliyor. Hayata dair, duygularımıza dair bir şeyleri tam olarak anlatamadığımızı görebiliyoruz. Ama kim olduğunu, ne istediğini, hayata dair nasıl bir durumla karşı karşıya kalabileceğini görüyorum burada. Demek ki bu ne demek? Hayatında isteklerin değişir, duyguların değişir ve sen dersin ki her ne olursa olsun hayatımın bu döneminde ben daha e, farklı noktalarla ilerlemek istiyorum. Daha farklı işler yapmak istiyorum. Ve ne istediğimi bilen bir durumdayım, bilen bir taraftayım diyeceksin. O zaman şuna bakabilir miyiz? E, kafandaki bazı sisler dağılıyor, bazı düşüncelerin dağılıyor. Bir şeyler tam olarak senin istediğin tarzda oluyor olabilir. Ama ne olursa olsun hayatının bu döneminde çok daha net, çok daha o sislerin dağıldığı noktalarla ilerleyeceksin. Özellikle yirmi beş Kasım'dan sonra hayatının bu döneminde çok güzel gelişmeler olabileceğini söylemek istiyorum. Düşüncelerin daha berrak olacak, daha net olacaksın ve buradaki netlik seni gayet güzel bir şekilde heyecanlandıracak ve gayet güzel bir şekilde hayata adapte edecek diyebilirim.
Aldığın bir karar, e, seni özgürleştirebilir bu arada, onu da söyleyeyim. Çünkü bazı karar alma mücadelesi içerisinde bazı noktalarda özellikle ne istediğini bildiğin tavırları sergilemen gerekeceğini de söylemek istiyorum. Demek ki neymiş arkadaşlar? Bir şeyler beni eğer, e, mutlu ediyorsa, huzurlu, mutlu bir şekilde ilerletmeye çabalıyorsa, ister iş, ister ilişki, ister hayatındaki başka noktalarda güzel gelişmeler var ve bu güzel gelişmelerde sen de bazı, e, farkındalıkları yaratmaya sebep olacak. Yaşam tarzınla ilgili de bazı kararlar alabileceğini görüyorum. Burada önemli noktalar var hepimiz için diyebilirim. Peki genel hatlarıyla, e, duygularımız, düşüncelerimiz bu şekilde ilerledi. Ne istediğinize karar verin arkadaşlar. İşin özü aslında bu. Çünkü şunu söylemek istiyorum. Bir noktaya baktığımda o noktada eğer bir değişim ve gelişim görebiliyorsak burada güzel bağlantılar kurabileceğimizi, güzelliklerle ilgili, e, adımlar atabileceğimizi de söylemek istiyorum. Yani bir kişiye ya da bir duruma karşı bir bağlantı, e, bir iş anlaşması ya da bir aşkla ilgili meseleler gündeme gelebilir tabii ki. Burada net olmak, hayata daha net bakabilmek çok çok önemli olacaktır. Kısmetli, e, bolluk ve bereketi olan bir dönemdesiniz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Çünkü hepimiz için güzel bir dönem olabileceğini söylemek istiyorum hayatımızın bu döneminde. Şimdi, e, her şey senin kontrolünde ilerleyebilir ama bu kontrolü ele alabilmek biraz yorucu olabilir. Bunları da söylemek isterim ek olarak. Evet, teşekkür ederim. Görüşmek